Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, zamanım olmadığı için civciv videosunu çekemedim. Sizden özür diliyorum. Bugün zamanım olduğu için bugün çekmek istedim. Şimdi size civcivleri göstereceğim. Biraz irileştikleri için e, kaçarlar diye elime alamıyorum. Evin içinde dolaşırlar diye. O yüzden böyle göstermek istedim. İkisi de horoz galiba. Ma ikisi de mavi yumurtadan çıktı şansımıza. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.